Daha önce de belki vardı.
Önceki akşam saat yirmi birde İNGAZ personeliyle birlikte Milliyetçi Hareket Partisi ilçe yönetimini ziyaret eden İNGAZ Genel Müdürü Faruk Coşkun, siyasi partilerin toplumda önemli bir kitleye hitap eden disiplinli örgütler olduğunu belirtti.
E, Milliyetçi Hareket Partisi'nin İnegöl e, İlçe Teşkilatı'nın kongresinin akabinde e, ilçe başkanı olarak seçilen Müfit Besler abimize ve tüm yönetim kurulu arkadaşlarına hayırlı uğurlu olsun e, demek için buradayız. E, bu anlamda küçük bir ziyaret yaptık. E, İnegöl'ün içerisinde. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin.
Allah utandırmasın.
Amin. Çok teşekkür ederiz.
Vatan için, millet için güzel siyasetler yapmak nasip etsin diye.
Amin. Allah razı olsun.
Coşkun, doğalgaz çalışmalarına ilk başladıklarında insanların tedirgin olduğunu belirtti.
Her eve, her haneye, her seçmene ulaşabiliyorlar. Herkes kendi seçmenine veya başkasına da. Bu anlamda ülkenin, memleketin ortak sorunları var. Şehrimizin de ortak sorunları var. Hava kirliliği ile alakalı. Evet. Ee, biz elimizden geldiğince e, üzerimize düşen vazifeyi yapmaya çalışıyoruz. Ama doğalgazla ilgili bizim üzerinde hususen durulması gereken nokta şu. on yıl önce bu şehre başladığımızda, kazı çalışmalarını yapmaya başladığımızda herkes tedirgindi. İşte şehrin altına dinamit mi koyuyorlar, şunu mu yapıyorlar, bunu mu yapıyorlar. Evet, o tedirginlik zamanlarını geçtik. Hepimiz bunları unuttuk. Ama bir gerçek var. E, bu şehrin şebekesinin altında doğalgaz boru hatları var. Bunun için e, acil yüz seksen yedi ekipleri e, önem arz ediyor. <coughs> Hepimizden daha çok önem arz ediyor. Yani bu fatura tahsilat merkezindeki arkadaşlardan daha çok, bizden daha çok, yöneticilerden daha çok bizim teknik kadromuzun hizmet edebilme olanağının yüksek olması önem arz ediyor.
Evet. Evet.
Bu anlamda biz teknolojik olarak arkadaşlarımızı, eğitim olarak arkadaşlarımızı desteklemeye çalışıyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Müfit Besler ise İNGAZ Genel Müdürü Faruk Coşkun ve teknik heyetine ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti.
Gaz Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı ve teknik heyeti, öyle diyeyim yani. Değil mi? Bizde öyle geçiyor. Ziyarete geldiler. Kendilerinin bu ziyaretinden dolayı gerçekten çok şeref duyduk. Çünkü e, gaz dağıtım şirketleri e, önemli. Daha doğrusu doğal gazın hayatımızdaki yeri çok önemli. Çünkü İnegöl gibi e, coğrafi yapısı sıkıntılı olan bir bölgede e, doğalgazın önemini daha çok biliyoruz, daha çok yaşıyoruz. Çünkü geçtiğimiz günlerde e, senelerdir İnegöl'de var olan ama bu sene çok fazla hissedilen bir hava kirliliği yaşadık. E, bunun birçok etkeni var. Biz bunu da paylaştık.